Fed özel yayını ile karşınızdayız. Saatler yirmi biri gösteriyor. Amerikan Merkez Bankası Fed'den faiz kararını bekliyoruz ve Amerikan Merkez Bankası Fed beklentilere paralel şekilde faiz oranını yirmi beş baz puan artırdı ve mevcut faiz oranı yüzde beş virgül yirmi beş ila yüzde beş virgül beş seviyesine taşındı. Değerlendireceğiz. Birbirlerinden değerli konuklarımız olacak. Seltem İyigün bizlerle, Coface Türkiye Baş Ekonomisti. Seltem Hanım merhabalar, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş ve G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR da bizlere eşlik eden isimler arasında. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyoruz bizler de. Şimdi e, kararı elbette değerlendireceğiz. Beklentilere paralel gelen bir karardan bahsediyoruz. Amerikan Merkez Bankası'nın yirmi beş baz puanlık bir faiz artışına gitmesi. Şimdi e, özellikle gelen açıklamalara bakıldığında Fed'in faiz kararını oy birliğiyle aldığına dair e, son durumu takip ediyoruz ve ekonomik aktivite ılımlı bir hızla büyüdü ifadeleri de yine burada yer alıyor. Tabii özellikle istihdam piyasasındaki son durum önemli diyoruz. E, şimdi Kudret Bey ve Tonguç Bey'e de sorularımı yöneltmek isterim. Kudret Bey, siz de e, başlayayım. E, sorularımızı yöneltelim çünkü beklentilere paralel gelen bir rakam ama e, bir yandan da A B D cephesinde yüzde ikilik bir enflasyon hedefi var. Ama çekirdek tarafta katılığın özellikle hizmetler sektöründe o katı olan seyrin devam ettiğini takip ediyoruz. E, burada acaba nasıl bir yol izlenecek? Yani bugün yirmi beş baz puanlık bir artış geldi ama bundan sonraki e, faiz kararlarında da acaba faiz artışlarına kapıyı açık mı bırakacaktır? Nasıl e, değerlendiriyorsunuz gelen kararı?
Tabii burada yüzde üçlük manşet enflasyonu gördüğümüz için ister istemez biraz heyecanlanabiliyoruz. Acaba Fed böyle bir şey bırakabilir mi? Yani sabit bırakabilir mi? Artık faiz artış döngüsüne son verebilir mi şeklinde, ama çekirdek tarafa baktığımız zaman dört nokta sekiz gibi rakamlar, işte Fed'in projeksiyonlarında yer verdiği P C E enflasyon dediğimiz işte kişisel tüketim harcamalarına baktığımız zaman orada da çekirdek ve manşet tarafta yüzde üç nokta sekiz ve yüzde üç nokta dört nokta altılık rakamlar söz konusu. Doğal olarak Fed de bu toplantıda beklendiği gibi faiz artışına devam etti. İlaveten de kapıyı açık bıraktı. Çünkü Haziran toplantısında zaten Başkan Powell özellikle veri bazlı sürecin takibinde olacağını çok net bir şekilde vurgulamıştı. İlaveten Temmuz toplantısında canlı bir toplantı olacağını da açık bir dille, e, dile getirmişti. Bu açıdan özellikle Başkan Powell'ın saat yirmi bir otuzdaki konuşmasına çok fazla dikkat edeceğiz. Çünkü özellikle faiz temposuna ilişkin çok fazla, e, soru soracaktır. Hatta aynı soruyu defalarca, e, duyacağımız bir, e, toplantı süreci olabilir. Ama şu an için baktığımız zaman Fed Özellikle ne e, acele ediyor ne de çok fazla e, işi strese ya da e, boğuyor ya da sıkı para politikasını daha agresif bir görüntüye sunuyor. Kademeli bir şekilde bu sürece devam etmeye çalışıyor. Eylül toplantısı var, Temmuz toplantısından sonra dedik ama Ağustos ayında da Jackson Hole var. Muhtemelen Jackson Hole'de süreç birazcık daha netlik kazanacaktır. Bir de şunu vurgulamakta fayda var. Özellikle Cuma günü e, P C E enflasyon dediğimiz data setini de görmek lazım. Özellikle bu o data setini gördükten sonra bu toplantı olsaydı belki de çok farklı şeyleri de konuşuyor olabilirdik ama e, Eylül toplantısına kadar iki adet enflasyon, iki adet büyüme, iki adet tarım dışı istihdam, e, yaklaşık iki adet de e, P C E enflasyonu göreceğiz. Bu sebeple de bu bekle gör politikası bir müddet daha devam edecek.
Şimdi özellikle iş gücüyle ilgili durumun korunmasına dair mesajlar da var. Bu arada Fed'de metinde öne çıkan detayları da aktaralım. Onları da söyleyelim çünkü önemli. Fed, A B D bankacılık sisteminin sağlam ve dayanıklı olduğunu yineliyor. Enflasyon risklerine karşı ise son derece dikkatli olduğuna e, vurgu yaptı. Amerikan Merkez Bankası Fed'de faiz kararına ilişkin detaylara bakıldığında gelecekteki politika adımları sıkılaştırmanın etkisine ekonomik ve finansal gelişmelere bağlı olacak ifadelerini kullanıyor ve daha sıkı kredi koşullarının etkilerinin belirsizliğini koruduğunu belirtiyor Amerikan Merkez Bankası ve Fed aşkın rezervler üzerindeki faizi yüzde beş virgül on beşten yüzde beş virgül dörde yükseltti ve son adımıyla beraber politika faizinin son yirmi iki yılın en yüksek seviyesine çıktığını artık takip ediyoruz. yüzde beş virgül yirmi beş ile yüzde beş virgül beş arasına çıkan faiz oranlarıyla beraber. Şimdi özellikle istihdama dair rakamlar, bir yandan maaş artışları önemli diyoruz ama e, bu kadar gelen faiz artışına rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde hala tüketim tarafında çok güçlü bir e, seyir var. Kudret Bey, size yönelteyim burada önce sorumu. E, enflasyonda yüzde ikilik bir hedefin olduğunu e, biliyoruz. Zaten her açıklamada, her konuşmada, faiz sonrası her basın toplantısında çıkıyor buradaki e, ifadeler. Ama Amerika'daki maaş artışlarında yüzde beş virgül yedilik oranlar var. Eğer enflasyonda yüzde ikilik hedefe ulaşılacaksa maaş artışlarının yüzde üç ila yüzde üç buçuk arasına gelmesi gerekiyor. Yani İstihdamda son rakamlarda belki beklentilerin altında bir rakam gördük ama hem ortalama saatlik kazançlarda hem de maaş artışlarında gerilemenin görülmesi istatistiki verilerde, hesaplamalarda var. Dolayısıyla istihdam piyasasını bozmadan acaba enflasyonla mücadele süreci gerçekleşebilir mi? Ya da birinden feragat mı etmek zorunda? Örneğin enflasyon rakamlarının yukarı yönlü revize edilmesi beklentiler dahilinde midir acaba? Burayı nasıl değerlendirmek lazım?
Tabii burada özellikle ücretlerdeki artışların devam etmesi doğal olarak harcamaların da etkisini sürdürmesine olanak tanıyor. E, harcamaların da e, burada devam ediyor olması ve işsizlik tarafında da çok ciddi soğumaların olmuyor olması enflasyon üzerinde ek bir katma değer sağlıyor ki Fed zaten en başından beri hep şunu söyledi. Ben enflasyonla mücadele konusunda aksiyonlarımı alıyorum. İstihdam piyasası da buna uygun bir şekilde devam ederse, çünkü işsizlik artarsa insanlar bu noktada harcamalarını kısar, tasarruf eğilimine başlar. Tasarruf eğilimine başladığı zaman da enflasyondaki yukarı yönlü hareket bir miktar azalır. Tabii ki işin gıda tarafı, enerji tarafı, bunların hepsini konuşuyoruz ama her ayın ilk haftası tarım dışı istihdamla birlikte her daim dikkatle takip ettiğimiz ortalama saatlik gelirler tarafında hem aylık bazda hem de yıllık bazda baktığımız zaman da belirli artışlar var. İlaveten haftalık çalışma saatlerinde de belli başlı artışlar da görüyoruz. E, part-time çalışanlardan da özellikle bunları görebiliyoruz. Ücretlerin arttığını da burada görebiliyoruz. İşte bu artışlar ister istemez belli bir noktada enflasyonun dirençli kalmasına olanak tanıyabiliyor. E, tabii gelecek dönemdeki özellikle petrol fiyatlarının seyrine de e, dünya genelinde ayrıca bakmakta fayda görüyorum. Hani ücret enflasyonunu konuşuyoruz ama sadece enflasyon üzerindeki baskı unsurlarında acaba enerji kalemi tekrar gündemimizi meşgul edecek mi? Son dönemdeki pe- petrol fiyatındaki değişimler ister istemez orada da dikkat çekiyor. Ama toparladığımız zaman özellikle ücretlerdeki artışlar e, ister istemez enflasyon üzerine belli bir baskı oluşturuyor. Hani şu, şu olmuyor maalesef. Hani e, enflasyonumuz düşsün ama sürekli biz büyüyelim şeklinde bir dinamik oluşturma çabası içerisinde o denge mekanizmasını kurmak neredeyse imkansıza yakın gibi bir şey. Hani bir noktada enflasyonu yükle, yüklendiğimiz zaman büyümeden fedakarlık vermemiz gerekiyor. E, büyümeye odaklandığımız zaman da ister istemez belli bir enflasyon dinamiği oluşuyor. Bu sebeple de Merkez Bankası'nın şu anda ana odak noktası enflasyon ve bu sebeple de ister istemez diğer taraftaki e, mev- mevcut e, büyümedeki aşağı yönlü revizyonlar olabilir ama Amerika şu an için e, bunu da belli noktada aşabiliyor. Çünkü hem işsizlik rakamlarından bunu görebiliyoruz, hem büyüme rakamlarındaki projeksiyonlardaki revizyonlardan da bunu görebiliyoruz. Daha e, stabil ve bu süreci daha kolay bir şekilde aşacakmış gibi duruyor ama enflasyonun yüzde iki hedef noktasına ulaşabilmesi için oldukça e, zaman geçmesi lazım. Tabii burada şu soru işareti geliyor. Acaba büyük ülkeler yüzde iki enflasyon hedefini artık değiştirmesi gerekiyor mu? Yeni dönemde de aslında bunu da tartışma konusu olarak dikkate almamızda fayda var.
E, aslında dediğiniz gibi çok benzer e, sorular olduğunu e, aslında gördük. E, basın toplantısında e, burada sorulan e, sorulara bakıldığında, yöneltilen sorulara bakıldığında aslında cevaplar da sanki benzerdi. Çünkü verilere bağlı yine hareket edileceğini söyledi.
Evet.
Önceki toplantılarda da biz önce verileri göreceğiz, sonra hareket edeceğiz dedi. E, hatta e, sorulan e, sorulara e, cevap verirken şunu da kullandı. Yani biz verilere bağlı hareket edeceğiz ama o veriler henüz elimizde yok. Yani bundan sonra verileri bir görelim. Eylül ayı gelirse o zaman karar veririz. Biz kararlarımızı toplantıdan toplantıya veriyoruz. Yani aslında şu anda da piyasayı net bir e, yöne e, sokmaya çalışmadı diyebiliriz. Yani sıkılaşmaya gerekirse devam ederiz. E, ama bir yandan da net olarak da sıkılaşmanın devam edip etmeyeceğine dair de e, veriler önemli olacak dedi. Şimdi e, Kudret Bey, size de sorularımı yöneltmek isterim. Acaba gelen e, sorulardaki cevapları burada nasıl değerlendirdiniz? E, özellikle sorulan e, sorulara bakıldığında şunun öne çıktığını gördük sanki. Bir resesyon durumu olmadan, ekonomide durgunluk olmadan enflasyonu nasıl kontrol altına alacağız? Çekirdek taraf sonuç olarak hala katı yüzde dört virgül sekiz, yani yüzde ikilik hedefin iki katından çok daha fazla olan bir rakam. Tüketim hala güçlü. Bir yandan da Fed diyor ki, Fed Başkanı Powell diyor ki imalat aktivitesi de ılımlı seyrediyor. Orada bir güçlü olan bir seyri takip ediyor. Şimdi her şey bu kadar iyi madem, yani bir yandan aktivite iyi, bir yandan bakıldığında iş gücü iyi ama e, madem faiz artışı gelecek, ekonomide bir resesyon, bir durgunluk olmayacak mı? Nasıl okudunuz mesajları, cevapları?
Tabii Fed'in bu noktaya nereden geldiğini de öncelikle biraz geri taramak da gerekiyor. Çünkü biz bir pandemi dönemi gördük. Pandemi döneminde birlikte ekonomik aktivitasyon tarafında önemli bozulmalar izlendi. Fed bu noktada önemli atılımlar gerçekleştirmişti. Sonra Rusya-Ukrayna süreci girince enflasyon dinamikleri ortaya çıktı. Fed bir noktada biraz geç kaldı. Hatta bizim eleştirilerimize maruz kaldı. Tabii Başkan Powell bu noktada çok net bir şekilde samimiyetle yaptığı hatayı da vurgulamıştı. Sonra agresif bir politika ve belirli bir dönem sonra da bu agresif politikayı kademeli bir şekilde düşüren bir tempoda ilerledi. Nitekim enfla-, e, faizin gecikmeli etkisiyle birlikte enflasyon temasında biz çok net bir şekilde bugün enflasyon rakamının, e, faiz rakamının altında kaldığını gördük. Mesela yarın Avrupa Merkez Bankası var, e, faizi enflasyonun altında. Mesela orada çok daha farklı bir konu ama Fed için
Yani artık reel bir getiri var. Yani faiz oranlarına bakıldığında bugünkü oranla beraber yüzde beş virgül yirmi beşe beş virgül beş seviyesine çıktı. Manşet tarafta enflasyon oranları zaten yüzde üç ki çekirdek taraftaki enflasyon oranının da üzerinde faiz oranları, artık reel bir getiri var. Yani kümülatifteki etkiyi biraz daha sonradan mı gördük diyorsunuz burada?
E, kesinlikle bir de şunu da vurgulamakta fayda görüyorum. Özellikle biz e, P M I detaylarına baktığımız zaman Euro bölgesinde işte Am-, Almanya'nın imalat P M I'ini konuşuyoruz. Daralmanın da daha da arttığını Mayıs iki bin yirmiden beri en kötü.
Yani kırkın altına, kırk seviyesinin dahi altına indi son rakamlarda sanıyorum. Yani Almanya'ya bakıldığında, Avrupa'ya bakıldığında imalat ciddi e, daralan bir seviyede ilerliyor ama hizmet sektörü özellikle katı. Zaten Amerika Birleşik Devletleri'nde de sanıyorum ki hizmetler sektöründe P M I çok güçlü. E, bir yandan enflasyonun alt kalemlerinde zaten hizmetler cephesinde yapışkan bir seri takip etmiştik, değil mi?
Evet evet. Özellikle A B D hizmet sektörü tarafında, P M I tarafında özellikle takip edildiği için hala o eşik bölgesi altında belli bir miktar daralma eğilimi olsa da, yani büyümedeki hızı biraz yavaşlıyor olsa da hala eşik bölgesi üzerinde. Bu yüzden de o tarafta da, e, çok ciddi bir problem yok. Fed bu, e, iyimserlik üzerinde gelen bu soruları cevaplandırmaya çalıştı. Tam da aslında olması gereken cevapları gördük. Çünkü, e, Temmuz'dan sonra Eylül ayına kadar iki aylık, yani sekiz haftalık bir süreç var. iki tane enflasyon, iki tane büyüme, iki tane tarım dışı istihdam. Yani çok fazla data seti görecek. Bu sebeple de Fed bu noktada acele etmiyor. Eylül toplantısında net bir şekilde faiz artıracağım da demiyor. E, faiz artışını durduracağım da demiyor. Veri bazlı gideceğim ben diyor. Enflasyon teması eğer bu noktada bir bozulma ibaresi göstermezse, e, burada Fed Eylül'de belki faiz arttırmak durumunda bile kalmayabilir. Yani biz iki aylık konjonktürde nasıl bir data geleceğini kestiremeyebiliyoruz. Yani, e, hep, e, ceteris paribus diyoruz. Yani bütün şartlar normal bir şekilde ilerlerse ekstra bir şey gelmezse gibi gibi vurgulamalar yapıyoruz. Bu açıdan baktığımız zaman da, e, bundan sonraki verileri takip edeceğiz ve bu verilerin anlık olarak da Fed'e ilişkin spekülasyonlarında oldukça önemli olduğunu da göreceğiz. Vadeli tahminlerde özellikle Fed dinamiklerinde işte bir adet daha faiz artışı oranı kabaca şu anda yüzde yirmi beş civarlarında. Hani bu ne kadar daha yukarı çıkacak, bunları dikkatle takip ediyor olacağız. Özellikle enflasyon, e, çok daha önemli bir, e, hale geldi. Yani düşüş hızı ne kadar daha devam edecek? E, ilk etapta da Cuma günkü P C E deflatör, e, verisini de, e, fokuslanmamız gerektiğini söyleyebilirim.
Başkanı Powell'ın e, açıklamalarını aktarmak istiyorum. Yüksek faizler konut piyasasını yavaşlattı diyor ve Fed, person-, Fed personeli artık bu yıl ekonomide durgunluk beklemiyor. Bankacılık sektöründe olaylar durduruldu. Enflasyon yüzde ikiye ulaşmadan önce faiz artırmayı durdurabiliriz diyor. Yani enflasyonda yüzde ikilik bir hedef var ama bu oranı görmeden önce biz sıkılaşma döngüsünün sonuna gelebiliriz ifadelerine yer veriyor. Cari harcama ve büyüme verileri güçlü ekonomiye işaret ediyor. Sıkı para politikası devam edecek mesajları da var Powell'ın. Hatta arkadaşlarım şu an ekrana getirdiler. Ve iş gücü piyasası koşullarında daha fazla yumuşamaya ihtiyaç var diyor. Enflasyonu düşürmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Mevcut konut Arzı gerçekten çok sıkı ve Fed Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasından çekilmesinin ardından gıda fiyatlarını izliyor. Biz de az önce hatta Seltem Hanım'la beraber değerlendirmiştik. Manşet enflasyonda gerileme e, gıda ve enerjiden e, kaynaklı dedik ama şimdi e, Rusya'nın bir yandan da tahıl koridoru anlaşmasını askıya alması son dönemde e, başlık arasında. Tabii buradaki e, durumun da yakından izleneceğine işaret ediyor. Konut piyasasında dengelenme için gidilecek çok yol var ifadelerinde kullanıyor Fed Başkanı Powell. Şimdi e, yorumları almaya elbette devam edeceğiz ama önce tahvil faizlerindeki bir son duruma bakalım istiyorum. Acaba iki yıllıklarda rakamlar neyi gösteriyor? Çünkü biz iki yıllık tahvil faizlerinde iki hafta öncesine dönecek olursak yüzde beş virgül on dördün test edildiğini takip etmiştik. E, ciddi değer e, kazançları vardı tahvil faizlerinde, yani tahvil değerlerinde düşüşler vardı. iki yıllık tahvil faizi an itibariyle yüzde dört virgül seksen dört seviyesinde. E, yön yukarıydı aslında faiz kararının açıklanmasının ardından. Şimdi yönün aşağıya çevrildiğini takip ediyoruz. E, sanıyorum ki faiz kararının hemen ardından dört virgül dokuzları görmüştük. on yıllık tahvil faizlerinde yüzde üç virgül seksen yedi seviyesini takip ediyoruz. iki yıllıklar yönünü aşağıya çevir, çevirmiş Kudret Bey. E, burayı size sorayım. E, dört virgül dokuzdaydı. Acaba Powell'ın konuşmalarını güvercin mi algıladık bu noktaya e, baktığımızda? Bu cepheyi e, nasıl değerlendirmek lazım? Bir de e, Tonguç Bey'le de değerlendirdik aslında. Hem manşet tarafı hem çekirdek tarafı ama manşet tarafta sanki çok da Fed'in e, elinde olmayan etkenlerden özellikle gerilemenin olduğunu e, konuştuk dedik. E, gıda ve enerjiyi takip ettik dedik. Şimdi bir de e, Rusya'nın tahıl koridoru anlaşmasına dikkat çekmiş Fed. E, burada belki gıda fiyatlarının yukarı gitmesi gibi bir durum olursa Fed'in işleri acaba daha da mı zorlaşacak anlamına geliyor?
Tabii Fed Başkanı Powell'ın konuşması öncesinde bir ve iki yıllık tahvil faiz oranlarında pozitif bir görüntü izlemiştik ama on yıllıklar negatifti ama şu anda baktığımız zaman da bütün tahvil faiz oranlarında bir aşağı yönlü reaksiyon var. Tabii piyasaların bir noktada da e, Fed gibi kredibilitesi yüksek olan e, bankaların yönlendirmesiyle normal bir süreç izlediğini de görebilmekteyiz. Yani baktığımız zaman bugün Powell'ın e, söylemlerini, yine veri odaklı devam edeceği söylemleri aslında Haziran döneminde de belli başlı noktalarda e, birebir aynı. Bu noktada özellikle piyasanın e, mevcut konjonktürü çok daha rahat bir şekilde karşıladığını gördük. Yine kritik göstergeler, işte enflasyondur, büyümedir, istihdamdır. Bu rakamlar geldikçe işte Fed'in e, vadeli tahminlerde işte faiz artışı beklentisi ne kadar yukarı çıkacak, ne kadar aşağı çekilecek şeklindeki oynamaları e, anlık olarak göreceğiz. Bu süreçte de F O M C üyelerinin özellikle bu noktada vereceği yönlendirmeler çok önemli olacaktır. Enflasyonla alakalı özellikle şunu çok net bir şekilde izah etmek gerekiyor. Eğer siz e, Merkez Bankası olarak beklentileri kırabilirseniz, o katılığı kırabilirseniz bunu çözüme götürmek çok da zor olmayacaktır. Bazı merkez bankaları vardır. Enflasyonla mücadele konusunda yapmış olduğu açıklamalar piyasa tarafında inandırıcı olmaz. Mesela Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın ilk başlarda vermiş olduğu mesajlar piyasalarda karşılık bulmuyordu. Daha sonra bu piyasalarda karşılık bulmaya başladı. Şimdi yine belli başlı soru işaretleri oluşturmaya başladı. Amerika şu anda mevcut konjonktür, ekonomik büyüklüğü ve e, sürece ilişkin hızlı aksiyonlar attığı bir süreçte, bankacılık krizinde de bunu çok net bir şekilde gördük. Süreci hızlı çözdüğü için sonuçta ister istemez beraberinde gelebiliyor. Tabii diğer faktörler e, yani beklenenin dışında koşullar geldiği müddetçe de o tabii ki biraz daha rötarlı olacaktır. Örnek veriyorum, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi gıda fiyatları. Eğer e, gelecek dönemde gıda fiyatlarında tekrardan bir yukarı yönlü reaksiyonlar olursa ister istemez enflasyon dinamiklerinde de belli başlı aşamalar görülür. Ama bu Fed'in şu anda reel anlamda pozitif bir faiz verdiği bir ortamda bunu tam tersine çekebilecek kadar işi kötü gö- gösterebilecek mi? Bunu öncelikle araştırmakta fayda görüyorum. Nitekim Fed'in şu anda vermiş olduğu mesajlar gelecek dönemlerde de yine sıkı para politikası süreçlerine devam edeceğini vurguluyor da olması aslında bu süreci daha az hasarlı bir şekilde devam edebilmesi açısından önemli. Şunu da özellikle unutmamakta fayda görüyorum. Bir Merkez Bankası faiz arttırmadan da sıkı mesajını vermeye devam edebilir ve bu piyasa üzerinde de etkisini hissettirebilir. Yani bugün diyelim ki Fed faiz arttırmayı bıraktı. Ama göstergeler eğer çok ciddi bir şekilde bozulma ibaresi olmuyorsa burada vereceği sözlü yönlendirmelerle de piyasa üzerinde o etkiyi sağlayabilir. Yani bu sebeple de e, Başkan Powell işte enflasyon yüzde iki hedefine e, gelene kadar ki o sıkı para politikası mesajları sürecinde hani biz her daim faiz artışı gerçekleştirmelidir şeklinde bir düşünce yapısı içerisinde olmamamız lazım. Çünkü onların da gördüğü üzere iki bin yirmi beş yılından önce o yüzde ikilik hedefe ulaşmak çok kolay olmuyor. Ee, burada bir örnek de e, bağdaştırmak istiyorum. Özellikle tabii kötü bir örnek olacak bu maalesef. Trafik kazalarının genellikle aşırı hızdan kaynaklandığını biliyoruz. Ama o aşırı hızın biraz daha detayına girdiğimiz zaman da özellikle kazaların büyük bir oranının ulaş, ulaşacağı mesafeye çok yakın bir süre kalmasıyla birlikte artık o reflekslerden kaynaklı kazaların gerçekleştiğini görüyoruz. İşte tam da enflasyon temasında, enflasyon faiz dinamiklerinde Fed tünelin sonundaki ışığa çok ciddi bir şekilde yaklaşmış oldu. Ve burada o mekanizmayı bozacak bir yanlış hamle yaparsa tabii ki işler bozulur ama Fed E, mevcut süreçte geçmiş dönemde yapmış olduğu hatalardan da önemli dersler alarak süreci daha iyi bir şekilde götürebiliyor. Ama diğer merkez bankaları Fed kadar daha iyi bir şekilde bu süreci yönetemeyebiliyor. Bu açıdan da özellikle Fed'in bundan sonraki süreçte eğer enflasyon üzerinde baskılayıcı bir unsur olmazsa, yani gıda, enerji gibi maliyetlerde farklı bir dinamikler oluşmazsa, küresel anlamda çok ciddi bir bozulma ibaresi gözükmezse, stabili korursa o zaman Fed mevcut sürecinde belki Eylül'de bir faiz artışına bile ihtiyaç duymadan hareketini devam ettirebilir. Aksi takdirde bir adet daha faiz artışıyla birlikte süreci zaten sonlandıracaktır. Yani sonlandıracaktır derken faiz artış temposunu sonlandıracaktır. Sabit politikayla sürecini devam ettirecektir. Bu politika zaten gelecek dönemde de o enflasyondaki ister istemez katılık olsa da çekirdek tarafında o bir miktar daha zaten aşağı yönlü e, görüntüsünü çevirmişti. O da beklentideki katılığı kıracağından dolayı kademeli bir şekilde o iyileşme sağlanacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi e, Kudret Bey'e de sorularımı yöneltmek istiyorum. Aynı soruyu sorayım çünkü artık e, odak noktası bu. Yani Fed acaba bugünkü yirmi beş baz puanlık artıştan sonra sonuna geldi mi ya da devam edecek mi? Sizin e, bugünkü izlenimleriniz nasıl oldu? Yani e, aslında ne durduracağız dedi ne de kesin olarak devam ettireceğiz dedi. Veriler e, odaklı devam edeceğiz dedi ama siz nasıl bir e, izlenim aldınız bugünkü konuşmalardan?
Aslında bugünkü konuşmaların tam da özeti Haziran toplantısında sarf etmiş olduğu bir cümleyle çok net bir şekilde özetleyebiliriz. Fed ne aşırıya kaçmak istiyor ne de yetersiz kalmak istiyor. Bu sebeple de veri bazlı sürecini yönlendirmeye ve takip etmeye çalışıyor. Bugün zaten bir faiz artışı ana senaryoydu. Bu her zaman bilinen bir şeydi. Önümüzde sekiz haftalık bir süreç var. Tabii ki bu verilerin neler geleceğini şu andan kestiremeyiz ama eğer stabil bir sonuç izler ve enflasyonu aşağı yönlü düşüşüne destekleyecek bir görüntü izlenirse Fed'in Eylül toplantısında bir ekstra faiz artışa gitme ihtimalini ben zayıf görüyorum. Ne zaman enflasyonla alakalı sonuçlar biraz moral bozmaya başlar, o zaman Fed'in Eylül'de yirmi beş baz puanlık faiz artışı yapması da kaçınılmaz olacaktır. Ama benim şu anki hissiyatım sanki Eylül'de faiz artışı yapmayacakmış gibi duruyor ama tabii ki bunun sonucunu verilere bağlı olarak izlemekte fayda görüyorum. Piyasalarla Fed ayrışması yılbaşından beri devam ettiği için orada şu anda yüzde yirmi dörtlük bir rakam olması, yani e, faiz artışı olmayacak şeklinde bir düşünce yapısı içerisine girilmemesi gerekiyor. Fed'in e, bu noktadaki veri odaklı stratejisi ana odak noktamız olması aşikar.
Peki Kudret Bey, çok teşekkür ediyorum. Kudret Bey, çok teşekkürler değerli aktarımlarınız, Fed faiz kararına yorumlarınıza dair teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Evet, birbirinden değerli konukları ağırladık. Coface Türkiye Baş Ekonomisti Seltem İyigün, Ahlatçı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş, G C M Yatırım Araştırma Müdürü Kudret AYYILDIR, birbirinden değerli isimler bizlerleydi. Fed'in faiz kararını değerlendirdik. Amerikan Merkez Bankası bugün yirmi beş baz puanlık artırıma gitti. Hemen ardından Fed Başkanı Powell'ın açıklamalarını, mesajlarını ekranlarınıza getirdik ve böylece Fed özel yayınına nokta koyuyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Hoşçakalın.